Herkese yeniden merhaba. Ben Özüm Sabay ve Ozunc TV kanalında yepyeni bir yayınla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere ben uzun bir süredir yemek paylaşmamaya özen gösteriyorum. Zaten bu hani istediğim bir şey değil. Kanalın yemek programı kanalına çevrilmesini istemiyorum. Bu yüzden de bu paylaşımlara ara vermiştim sizin de bildiğiniz üzere. Ama bugüne kadar bir tane video çekmişim önceden. Bunu fark ettim ve bu bir magnolia tarifi. Paylaşsam mı paylaşmasam mı çok arada kaldım ama o kadar güzel bir tarif ki hani böyle paylaşmasam bu tarife yazık edermişim gibi hissettim. Bir de o kadar çekmişim, hani emek harcamışım, böyle paylaşacağım biliyorum, aklıma koymuşum ama hani kanal uğruna paylaşmamışım. İşte ta ki bugüne kadar dayanamadım ve dedim ki bu tarif gizli kalmamalı. Bu tarif çıkılsın çıkılsın yapılsın, açılsın açılsın bakılsın yapılsın dedim. Ve bu yüzden bu tarifi sizlerle paylaşmaya karar verdim. Dediğim gibi bu son olacağını düşünüyorum bu tarifin. Yani daha doğrusu böyle sağlıksız sayılabilecek nitelikteki bir tarifler açısından son paylaşım olacağını düşünüyorum. Çünkü bundan sonra işte sağlıklı yaşam, fit yaşam, diyet ürünler paylaşımlar olsun istiyorum. Bu konuda çalışacağım. Böyle videolar çekmeye karar verdim. Bu şekilde olacak ama o tatlı diyet, fit yaşam şeylerine başlamadan önce bu magnolia tarifine bir bakın ve bir deneyin derim. Benim bile tekrar yapasım geldi yani. Çok güzel bir tarif. Tadını da hatırlıyorum. Tadı da mükemmeldi. Hani bu yüzden paylaşayım ya, olsun bir yerde. İsteyen yapsın, isteyen yapmasın, isteyen izlesin. Ama bence izlerken de yani canınız çekecek. Öyle bakalım bakalım ne yapmışım, nasıl bir magnolia yapmışım. İzleyelim. 1 litre süt, 1 adet yumurta sarısı, 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı buğday nişastası, 2 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 paket toz kremşanti, 1 paket bebe bisküvisi ve 2-3 adet muz kullanıyorduk. Ben ek olarak çilek ve oreo da kullandım. Öncelikle bebe bisküvilerini eziyoruz. Ardından kullanacağımız kaplara birer ikişer kaşık dağıtıyoruz. Kremşanti hariç tüm muhallebi malzemelerini karıştırıp pişiriyoruz. Pişen muhallebi ılıdıktan sonra kremşanti toz halinde eklenip güzelce çırpılıyor normalde tarifte ama ben bunu biraz erken yapmışım.
Ve sıralamamız şu şekilde. Bir kat muhallebi, arasına muz ve işte istediğiniz mevsim meyveleri. Ardından tekrar bisküvi eklenip onun üzerine tekrar muhallebi ve arzuya göre de mevsim meyveleriyle tekrar süsleyebiliyorsunuz. Benim süslemedeki tercihim oreo oldu ve tekrar birkaç meyve. Ve buzdolabında bir gün beklettiğimiz magnolyalarımız servise hazır. Afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı, görüşlerinizi, isteklerinizi aşağıdaki yorum yap yerine yapabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan ozunctv hesabından da bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.